Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Kalbinizin her daim mutlulukla ve umutla çarpması dileklerimle bugün sizlere okumasını yeni bitirdiğim Turgut Uyar'ın Göğe Bakma Durağı isimli Yapı Kredi Yayınlarından yayımlanmış olan bu şiir kitabını ve Turgut Uyar'ı tanıtmak istiyorum. Önce Turgut Uyar'a bir bakalım dostlarım. Turgut Uyar kimdir? 4 Ağustos 1927 Ankara doğumludur. 22 Ağustos 1985 tarihinde İstanbul'da hayata veda etmiştir. Fatma Hanım ile Hayri Bey'in 6 çocuğundan 5.sidir. Babası orduda harita binbaşısı olarak görev yapmıştır. Ankara'nın Latin alfabesiyle yazılmış ilk sokak levhalarını yazmış bir hattattır. Askeri memur olarak Turgut Uyar, Ardahan'ın Posof ve Samsun'un Terme ilçelerinde görev yapmıştır. Ankara'ya tayini çıktıktan sonra 1958 yılında görevinden ayrılmıştır. Türkiye Selüloz ve Kağıt Sanayi'nin Ankara Şubesi'nde çalışmış ve buradan 1967 yılında emekli olmuştur. Ve sonrasında <clears throat> İstanbul'a yerleşmiştir. 1969 yılında evlendiği Tomris Uyar, şairin ikinci evliliğidir. Şiire çocukluğunda başlamıştır Turgut Uyar. Modern şiirimizin usta kalemlerindendir. Bir şiirinde yaz günü kim ister ki öldüğünü demiştir ve ecel onu bir Ağustos günü bulmuştur. Şiir savaşçısıdır. Şiirimizin nazar boncuğudur. Her zaman yenilik arayışında olmuştur. Yeni ufuklar bulma umudunu hiç kaybetmemiştir. Gitmek isteyip de gidemeyenler, kalmak zorunda kalanların çığlığıdır. Lirik bir sestir şiirimizde kalbi hüzünle çarpan. Sessizdir, sakin aynı zamanda. Hem de içine kapanık. Ancak kalıplarına sığmayan, adeta her an patlamaya hazır bir volkan gibi hırçındır. İlk şiir kitabını 22 yaşında, ikincisini ise 25 yaşında yayımlamıştır. İlk şiirlerinde Anadolu sevdası, vatan ve memleket sevgisi hakimdir. Cemal Süreya demiş ki, şairin hayatı da şiirine dahildir. Turgut Uyar'ın bu temalarında Posof ve Terme'de Anadolu'nun içinde görev yapmasının etkisi olsa gerek diye düşünüyorum. Gurbette olmanın hüznü vardır. Ancak Anadolu insanının ve doğasının içinde huzurlu ve mutludur. Saf bir mutluluktur bu.
İkinci yenicilerin içinde, ikinci yenicileri de sayayım dostlarım. Hem benim için de biraz kalıcı olur. Edip Cansever, İlhan Berk, Cemal Süreyya, Sezai Karakoç, Ece Ayhan, Ülkü Tamer ve tabii ki Turgut Uyar. Baktığımızda da hepsi çok büyük isimler, çok büyük şairler, muhteşemler diye düşünüyorum. Bu ikinci yenicilerin içinde Turgut Uyar'ın kendine özgü bir özelliği vardır. Şiirlerinde imgeler seçer ve bunları somut nesnelerden seçer. Örneğin turna kelimesi çok geçer şiirlerinde, hem özgürlük hem de gurbeti simgeler. İç akış tekniğini kullanır şiirlerinde. William Faulkner'daki savrulmayı onun şiirlerinde de görüyoruz. Kente geldiğinde duyarlılığıyla kent örtüşür ve huzursuzluk başlar. Bunalım, kent travmaları, modern insanın yıpranmışlığı ve tükenişi, kent yalnızlığı, ilişkilerdeki samimiyetsizlik onu derinden etkiler. İkinci yeninin en lirik şairlerindendir. Dildeki tüm imkanları zorlamıştır. Şöyle kitaplarına da bir bakalım dostlarım. Çok üretken bir şairimiz. Arzı Hal, Türkiye'm, Dünyanın En Güzel Arabistanı, Tütünler Islak, Her Pazartesi, Divan, Toplandılar, Büyük Saat, Toplu Şiirler, Bir Şiirden, Kayayı Delen İncir ve Korkulu Ustalık. Kitaba gelecek olursak dostlarım, seçme şiirlerden oluşuyor. Turgut Uyar şiirlerini mutlaka dinlemişsinizdir, okumuşsunuzdur. Şöyle ben bazı şiirlerini, isimlerini okuyayım. Hani ne kadar etkili olduğunu da görmek açısından. Arzı Hal, Yalaus. Yalaus Karadeniz'de yalnız anlamına geliyormuş. Onu da bir söyleşiden, YouTube'da bir söyleşiden duydum. Turnam bir gün bırakmayacağım. Geyikli Gece yine müthiş bir şiiridir. Şöyle bakıyorum. Çok Üşümek diye bir şiiri var yine. Islaktı tütünlerle sülünler. Büyük Saat, mesela Büyük Saat çok yine muhteşem bir şiiridir. Münacat yine öyle. Şöyle bakayım. Acıyor mesela, bu da benim çok beğendiğim bir şiiridir.
Şiirleri de bu şekilde dostlarım. Şiirlerinde geçen ana temalara da bir değinmek istiyorum. Aşk, geçim derdi, yozlaşma, yalnız kalma korkusu, yalnızlık, sıla özlemi, doğa sevgisi, ölüm, sevda, yaşama sevinci ve umut şiirlerinde geçen ana temalardır. Ben Turgut Uyar'ı, daha doğrusu şiiri biliyorsunuz, çok seviyorum. Yazmaya da çalışıyorum. Yani ne kadar yazıyorum o ayrı konu ama işte bir şeyler karalıyorum. Ama bizim şairlerimizi çok seviyorum. Hepsi birbirinden kıymetli, değerli isimler. Beni de çok etkiliyorlar. Ben de bu etkilenmeye hazırım. Hani şiiri biraz da bana ilham kaynağı olsun diye okuyorum. Bundan da keyif alıyorum. Böyle büyük şairlerimize, büyük isimlere rastlayınca, kitaplarını okuyunca da daha mutlu oluyorum, motive oluyorum. Bugün Turgut Uyar'ın Göğe Bakma Durağı'nı sizlere tanıtmak istedim. Önümüzdeki günlerde yeni bir şiirde, yeni bir yazarda, yeni bir şairde buluşmak üzere. Edebiyatla kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere.